Sahnede görüldüğü gibi her bir nesne birbirinden bağımsız şekilde. Attach yardımıyla bu nesneleri birbirine ekleyelim. Diğer deyişle bağlayalım. Bir tanesini seçip Geometri sekmesinden Attach butonuna tıklıyoruz. Daha sonra imleci diğer nesnenin üzerine getirip tıklıyoruz. Diğer nesne için de aynı işlemi yapalım. Araçtan çıkmak için sahnede boş bir yere sağ tıklayalım. Görüldüğü gibi üç ayrı nesne tek bir nesne haline geldi. Sahnedeki nesneyi silip yeni üç tane farklı spline objesi oluşturalım. Circle, Rectangle, Star objelerini birbirine ataçlayalım. Bu objelerin hepsini seçip üzerine sağ tıklayıp Editable Spline komutunu veriyoruz. Bir tanesi seçiliyken Modify panelden geometriyi açalım. Attach butonunun altındaki Attach Multiple butonuna basalım. Açılan listede sahnedeki diğer iki objenin adlarını görüyoruz. Kontrol tuşuyla ikisini birden seçip Attach komutu verelim. Nesneleri birbirlerine bağlamış olduk. Nesne seçili haldeyken Modify panelden yeni bir isim verelim.